Hazırlıklar iyi gidiyor. İyi çalıştık son haftalar. Kamp olsun, şimdi bu hafta olsun. İyi bir çıkış yakalamak istiyoruz tabii ilk maçta. İlk maç bizim için çok önemli. Her şey iyi gidiyor. Huzurluyuz, mutluyuz, heyecanlıyız. Zorlu bir maç olacak tabii ki. Ligin ilk maçı, bizim nerede olduğumuz belli değil, rakiplerin nerede olduğu belli değil. Yani ilk maç her zaman tabii ki biraz sürprizli geçer her takım adına. Biz iyi çalışıyoruz. Keyfimiz yerinde. Tabii ki evde oynadığımız için 3 puan almak istiyoruz. İlk maçta çok önemli olduğu için tabii ki bir 3 puan alıp iyi bir çıkış yakalayıp devam etmek istiyoruz. Ben kendimi çok iyi hissediyorum. Allah'a şükür sakatlık yoktu. İlk günden beri idmandaydım. Kendimi iyi hissediyorum. Bu hafta eğer hocam bana şans verirse elimden geleni yapacağım tabii ki. Şu anki yani vücut yerinde, her şey yerinde yani.
Gol bir şekilde atılıyor. Konyaspor'un gol sıkıntıları devam ediyor. Gol normal de. Galatasaray Bursa maçında tekrar girdi. Yemin ediyorum var ya, hiç girmiyor bölümü. Yemin ediyorum var ya. Hem Galatasaray'ı yenildi hem o kadar rezil Galatasaray da peki. Bursalılar da bir pozisyonu Galatasaray veriyor da havada bir arada topa.